Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Rusya'nın kıtalar arası uzun menzilli füzeleri var. Biz de bu yolda mıyız?
Cumhurbaşkanımız yok.
İhtiyaç neyse ona doğru. Yani onun abisi de var orada. O da yakında çıkar.
Tayfun şu anda seri üretimde. Yani Tayfun üretiliyor.
Biz menzille ilgili artık da konuşmuyoruz. Uzun menzil deyip buradan nokta koyuyoruz.
Ne kadar bir yüksekliğe ulaşıyor şimdi burada?
Ya onu da belki telaffuz etmemek lazım ama.
Evet, kaç kilometre ötesini vurabiliyor? Orayı da biraz açalım.
Orada dur.
Tayfun stratejik bir silah sistemi. Aslında stratejik silah sistemleriyle ilgili çok fazla bilgi vermemek bizim de lehimize olan bir durum. Tayfun'un menzilinden daha çok aslında bizim odaklandığımız nokta etkinliği, vuruş etkinliği. Bunların harp alanındaki etkinliğini, sensör entegrasyonunu yeni teknolojilerle, sürü teknolojileriyle aslında bizim füzelerimizin sahadaki vuruş oranlarını artırmaya yönelik çalışmalar devam edecek. Tayfun verilen hedef sistemini aslında hedefi tam noktası olarak cerrahi hassasiyetle vurabilme tecrübesine, birikimine sahip.
4-5 metre diyoruz ona.
Ateş.